Selam chullilerim, sonunda 400 abone olduk ve ben de soru cevap yapıyorum. Başlayalım hadi. Birinci soru Şevval Onim'den. Hobilerin ve fobilerin ne? YouTube'a başlamaya nasıl karar verdin? Hobilerim şarkı söylemek, dans etmek, müzik dinlemek ve uyumak. Fobilerim karanlık, böcekler ve aşırı yükseklik. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdiğim ise şöyle: ben 3 yıldır Blink'im ve YT'de sürekli kızların videosunu izlerken böyle hesaplar olduğunu gördüm, ben de yapayım dedim. İlk başta hesabıma oyun videoları yükledim, ardından buradayım. İkinci soru. Neden Jenchuli? Dediğim gibi ben bir Blink hesabının çoğu arkadaşım ikinci Bias'in Rose neden onu kullanmasını diyordu ama aslında adım tüm kızları içeriyor. Jen, Jennie, CH, Chaeyoung, U, Jisoo, Lee, Lisa. Bu isim arkadaşımla konuşurken aklıma geldi. Normalde hesap adım Cutay Blackpink olacaktı. Alin itiraf sizi OA. Blackpink, Bias'in kim? Lisa Amarose'ye ayrı bayılıyorum. Favori 5 K-pop ship'in. Taekook, Chaelisa, Jensu, 2 Yeeun, 2 Shin. Hangi fandomlarda varsın? Başlıyorum: Blink, Once, MIDZY, Mamamoo, Army, Stay, MOA, EXIL, ReVeluv, My ve daha fazlası. Üçüncü soru Nehir'den. YouTube'da en sevmediğin kutuber. ITZY Bias Siralaman. En sevdiğin yemek. En sevmediğin yemek. Cemre en nefret ettiğim kesinlikle. Birinci. Ryujin ikinci. Yuna üçüncü. Choerry dördüncü. Yeji beşinci. Lia. En sevdiğim yemek yoğurtlu pilav. En sevmediğim yemek maydanozu her şey. Dördüncü. K-pop Lovers'tan. Sevdiğin kız, erkek ve solo sanatçılar. Kız olarak, BP Twice ITZY Red Velvet Mamamoo Purple Kiss Z Yıldız One X I V E. Erkek olarak, BTS, Stray Kids, TXT, EXO, The Boyz. Solo olarak ise Jessi Huna Somi. Dawn seviyorum. Beşinci soru Ekin Annem'den. BP Bias Siralaman. En yakın sanal arkadaşın. Anti olduğun biri var mı? Birinci. Riza ikinci. Rose üçüncü. Jensu. En yakın sanal arkadaşım Feyza, Şevval ve sen. Anti olduğum biri Yezda, Cemre. En sevmediğin ders. Isınamadığın idoller. En sevmediğim ders Almanca. Isınamadığım idoller. Dojin. En sevdiğin renk. Siyah. Herkesin sevdiği ama senin diğer üyeler kadar samimi bulmadığını bir idol. Tzuyu biraz fazla utangaç olduğunu düşünüyorum. Evet chullilerim, sorularınız bu kadardı. Başka sorunuz varsa yazın, cevap vereceğim. 400 abone için çok teşekkür ediyorum. Büyük bir hayalimi daha gerçekleştirdiniz. Sizi çok seviyorum. Kalp kalp. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.